Merhaba değerli dostlar. Ee, tekrar bir pazar sizlerle birlikteyiz. Bugün ayın yirmi biri, yirmi bir Haziran Pazar. Öncelikle e, bu aralar her zamanki e, konu başlığımız olan koronavirüsüyle e, kısa bir giriş yapalım. E, son dönemlerde e, devletlerin almış olduğu kararlar e, iyice serbest, serbestleştirildi. E, dolayısıyla e, belli bir sayıya kadar e, toplanma izni, gösteri yapma izni ya da e, farklı etkinlikler yapma izinleri çıktı. Ülkeler arasında e, seyahat e, serbestliği getirildi. Bazı ülkeler tabii e, bu konuda e, yine kendilerince almış olduğu e, kurallar var. E, bunları e, değerlendiriyorlar. Ona göre e, ülkelerle olan e, özellikle uçak e, seyahatlerini e, belirlemeye çalışıyorlar. E, İlişkide olduğu ülkelerin e, koronavirüsüyle gelmiş olduğu nokta da çok önemli. Keza e, son haftalarda bildiğiniz üzere İran'da e, bir e, ani bir yükseliş vardı. Rusya'da bu hafta itibariyle atıyorum Brezilya mesela çok gündemdeydi. Binden bir gün yirmi dört saat içerisinde yani binden fazla e, ölü sayısından bahsedildi. Keza İngiltere'de yine e, bu şekilde. Fakat Avrupa'da şu an itibariyle e, çoğu devletler e, çoğu kurallarını e, serbestleştirdiler. E, biraz daha hafiflettiler. E, keza e, gümrükler, e, birbiriyle e, kapalı olan gümrükler açılmış durumda. E, Türkiye açısından aslında bir yükselme olduğu geçen haftalarda Sağlık Bakanlığı tarafından açıklandı. Çoğu illerde, illerin ilçelerinde e, karantina uygulaması başlatıldı değerli dostlar. E, dolayısıyla e, yoğunluğunun İstanbul'da olmasının e, neticesi sonucunda aslında e, getirilen e, şehirler arası serbestlikle Anadolu'nun iç bölgelerine yayılmış olduğu ihtimali üzerinde çokça duruluyor. E, dolayısıyla Anadolu'da e, illerin ilçelerinde karantina, yani karantinaya alınan e, ilçe ve köy sayılarının hayli bir arttığı e, gözlemleniyor. Dolayısıyla e, bu konuda da çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, İç Anadolu bölgemizde, yani Anadolu'muzda e, bildiğiniz üzere yani kültürümüzden, insani ilişkilerimizden gelen e, bir e, samimiyetliğimiz var. Yani her ne şekilde olursa olsun bir e, görüşme esnasında el uzatma, yani e, an, anlık bir refleks olarak meydana gelen durumlar var. E, bu süreçte buna biraz dikkat edelim. Yine mesafemizi koruyalım. Gerekirse maskemizi takalım. E, herhangi bir yerlere e, gitme konusunda ya da birileriyle ilişkiye girme konusunda değerli dostlar.
Bu hafta e, gündeme oturan e, birkaç başlık var. E, onlardan öncelikle e, iki tane birbiriyle bağlantılı e, konu var değerli dostlar. E, İtiraflar haftasıydı bu hafta. E, A K P milletvekilliğinin, A K P milletvekilinin e, bir dönemler FETÖ ile beraber hareket ettiklerini, e, dolayısıyla hareket ederken devlet içerisindeki Kemalist yapıyı yıkma amaçlı olduğunu itiraf etti. Bakın neden önemli? Bunu hepimiz biliyoruz aslında. Yani üç aşağı beş yukarı e, siyasi ayağının araştırılmasına verdikleri redden dolayı da haliyle e, gözümüzün önünde olduğunu biliyoruz. Fakat bunun şimdiye kadar bir milletvekili tarafından itiraf edilmesi aslında e, çok önemli gelinen noktada. Bundan önce hep böyle birilerini suçlama ya da birilerinin FETÖ'yle ilişkilendirmesi adı altında e, biliyorsunuz e, mahkeme süreçlerini ya da içeri aldıkları insanları, yani muhalif insanları neyle suçladıklarını e, mahkeme beyatlarında e, görmüşsünüzdür ya da duymuşsunuzdur. Bir milletvekilinin e, alenen e, Kemalist yapıyı bertaraf etmek için, yani e, gerek e, devlet kadrolarında olsun, e, gerek askeriyede olsun e, ya da gerek e, adliye kısmında olsun, e, bu yapıyı refüze etmek için FETÖ ile birlikte mücadele, e, beraber yürüdüklerini aslında itiraf ettiler. E, bu itirafın zaten öncesi de var değerli dostlar. Yani bugüne gelindiğinde aslında e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bu yapıyla alakalı öncesinde e, söylediği bir söz vardı, e, yanlış hatırlamıyorsam. E, aynı menzile farklı yönlerden giden e, iki e, düşünce mi, iki yapı şeklinde bir açıklaması vardı. E, zaten gelinen noktada onları gösteriyor. Bir diğer değerli dostlar, Ahmet Davutoğlu, e, yeni parti kurmuş olan Ahmet Davutoğlu e, bu son zamanlarda e, yaptığı bir açıklama var. E, şöyle ki e, devlet içerisindeki kendi baş, başbakanlığı döneminde e, yapılan ihalelerin usulsüz olduğu, e, çok farklı olayların döndüğü, şekillendiği yönünde bazı açıklamaları vardı. E, buna e, şöyle bir e, yorum da getirdi. Aslında biz bunlara müdahale edecektik ama e, Pelikan grubu bizi e, görevden aldı gibi. Sosyal medyada bunun çok muhabbeti yapıldı.
E, dolayısıyla e, bizler de bazı şeyler yazdık. Hani siz müdahale edecektiniz, size müdahale edildi gibisinden e, bir algı da yaratıldı. Geçen haftalarda değerli dostlar bir program izledim. E, çok dikkatimi çekti. E, orada aslında Davutoğlu'nun bilerek başbakanlığa getirilmesi ve onun başbakanlığı döneminde yapılmış e, akla mantığa uymayan e, dış politikanın ya da iç politikanın Ahmet Davutoğlu'na yüklenmesi aslında e, bir proje e, niteliği e, taşıdığı bunu gösterdi. E, çünkü sonrasında e, başbakanlıktan alındıktan sonra e, onun dönemindeki Suriye ile ilgili e, başlatılmış olan e, operasyonlar sonradan faturası biliyorsunuz e, Ahmet Bey'e kesildi, Ahmet Davutoğlu'na kesildi ve iç politika, politikadaki e, dolayısıyla terörle mücadele konusundaki e, bazı e, devletin yanlış politikaları e, Davutoğlu'na kesilmişti. Dolayısıyla görevden alınmıştı. Ahmet Bey de galiba onu açıklayacaktı ama geç kaldı maalesef. Ee, diğer bir konu değerli dostlar, çok ilginçtir. Bu sadece e, hakikaten ülkemize e, mahsus bir e, karikatürdür. E, on beş Temmuz e, mağdurlarını biliyorsunuz. E, darbe gecesi halka dökülen e, insanlar e, bir şekilde kendi uğraşlarıyla e, bu durumu e, bertaraf ettiler, e, püskürttüler ve tarihe de o günün itibariyle tarihe on beş Temmuz e, hani şey olanlar, yaralananlar olsun e, ya da mağdur olanlar açısından gazileri denildi. Sonrasında e, devlet, yani devlet içi e, dayanışmanın da işbirliğiyle insanlar kendi arasında bu mağdurların, bu insanların mağduriyetlerini giderme adına, çünkü verdikleri bir mücadeleyi ödüllendirme de e, denilebilir bunun ismine. E, yardımlar toplandı tabii devlet tarafından. Fakat işin ilginç yanı e, bir türlü nedense bu yardımlar e, sahip olduğu insanlara ulaştırılmadı. Sayın e, Kemal Bey'in de, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da çok öncesinden e, sürekli dile getirdiği toplanan bu yardım paraları nerede şeklinde birçok e, meclis toplantısında e, değerlendirdiği gündem konularında dile getirdi. Fakat her seferinde e, hükümet tarafından şurada toplandı, şuraya aktarıldı, şöyle bir vakıf kuruldu, vakıfın içine aktarıldı, vakıftan şuraya aktarıldı. Aslında izini kaybettirmeye çalıştılar. Çünkü onu bir şekilde alıp kullandılar büyük bir ihtimalle ve şuna şu anda hesabını veremiyorlar. Dolayısıyla on beş Temmuz mağdurları da gazileri de haklarını aramak için A K P e, binasına yürüme kararı aldı ve polis tarafından engellendiler değerli dostlar. Çoğu yaralandı. O günün itibariyle on beş Temmuz mağdurları hükümet tarafından on beş Haziran mağdurlarına dönüştürüldü. Böyle de ilginç bir e, komediyle karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, e, bu hafta e, Pençe operasyonu, artık yani e, bu operasyonlara verdikleri isimler de e, akılda kalır gibi değil. E, Pençe operasyonu, Pençe Kaplan operasyonu, yani böyle ilginç ilginç isimler verip e, askerimizi, gencecik insanlarımızı kendi sınırlarımızın dışar, dışında hakikaten ölüme terk ediyorlar. Yani bunun, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bunun e, ismi e, ya da adı e, devletin sınırlarını koruma değil. Yani bugün Libya'ya gönderilen vata, e, askerlerimiz, gencecik insanlar. E, sonrasında bugün Suriye e, tarafında biliyorsunuz e, bir patlama meydana geldi. Çok sayıda yaralı var. Sivillerde özellikle yaralı var. Buna askerimiz de olmayacak denen bir şey yok değerli dostlar. Yaptıkları dış politikanın e, şu anda e, ceremesini çekiyorlar. Hatalarını çekiyorlar. Dolayısıyla şu anda baktığınız zaman Suriye'de ayrı bir e, savaş pozisyonu, savaş ortamı var. Libya'da keza yine aynı şekilde savaş ortamı var. Yani Atatürk'ün daha önceden söylediği birkaç bir şey var değerli dostlar. Özellikle Rusya ile ilişkilerin iyi tutulması konusunda. Özellikle e, Arap e, toplumuyla ilgili e, aramıza mesafe koymamız konusunda ve de emperyalizmle olan mücadelemiz konusunda üç noktaya e, özellikle e, vurgu yapmak istemiştir. Ama gelinen noktada görüyoruz ki e, dış politikada bir taraftan Amerika, bir taraftan Rusya, bir taraftan Suriye ile oradaki ilişkilerle, orada olan e, devletlerle ilişkilerimizde e, böyle bir e, günü geçirme politikalarına dönmüş durumdayız maalesef. Dolayısıyla acılar da çok büyük olacaktır ileriki zamanlarda. Umarız, umarız olmaz. E, değerli arkadaşlar, değerli dostlar, e, Sayın e, Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu e, adalara ziyarete gitti biliyorsunuz. Orada e, önceden faytoncular, işte fayton sahipleri e, pankartlarla e, Sayın e, Ekrem İmamoğlu'nu protesto ettiler. E, şimdi e, Hayvana yapılan zulmü e, orada üç beş insanı toplayıp para da verdirerek belki, belki üç beş kuruş da verdirerek e, haklı duruma getirecek bir tane hükümet var. Tek bir tane hükümet var. O da şu andaki hükümet. Değerli dostlar, hangi insan vicdanı kabul edebilir? Yani bir hayvanın e, yani biniyorsunuz yirmi lira. yirmi lirayla tur atıyorsunuz ve o insana, o, o hayvana olan e, işkencenin e, karşılığı olarak. Hangi insan vicdanı kabul eder bunu? Dolayısıyla oraya toplananın da adalardaki çoğu insanla görüşülüyor. E, bunların çoğunun e, burayla alakası olmadığı ya da ne bileyim toplama insanlardan oluştuğu e, şeklinde bazı söylemler var ki faytonlar kaldırıldıktan sonra orayla alakalı e, küçük elektrikli böyle otobüsler, yine şehri dolaşmanız adına e, otobüsler e, yaptırılmış ve e, bunun harekete eyleme geçmesi için de kaymakamlığa müracaat ediliyor ve maalesef kaymakam e, o araçların e, trafiğe uygun olmadığını e, beyan ederek reddediyor. Ve otobüsleri gördünüz değerli arkadaşlar. İnsan e, yanlarında fotoğraf çekiyorlar. Yarısı beline kadar geliyor. Oturup böyle seyahat edebileceğiniz ki keza yani zaten o araçlar trafiğe uygun olmayan araçlar. Ştat içlerinde, çarşı aralarında gayet gezilebilen, gayet az daha önceki e, fayton arabalarının yaptığı e, işlevi elektrik şeklinde, elektrikle e, yapabilen araçlar haline getirilmiş. Dolayısıyla buradan e, yine e, hizmetin önünü kesmek adına e, bir e, set vurulmuş durumda değerli arkadaşlar. Bu arada e, Adalar e, Kaymakamı da daha önceden A K P'den e, milletvekili adayı olduğunu hatırlatalım. Bu hafta arkadaşlar e, baroların e, biliyorsunuz hükümet tarafından e, gündeme alınmak istenen e, bir e, çoklu baro sistemi vardı. E, çoklu baro sistemine e, seksen ilden e, yaklaşık seksen baro diyelim e, ortak bildiri hazırladılar. E, kendi haklarına gasp olarak e, duyurdular. E, bununla ilgili bir de yürüyüş, aslında bir adalet yürüyüşü başlattılar. E, ama e, işin ilginç yanı bugün e, Barolar Birliği Başkanı olan Metin Feyzioğlu'nun daha öncesinde e, çoklu baro sisteminin e, uygun olmadığını, demokratik e, ve e, insanların özgürlük hakkına müdahale olacağını, duyurmasına karşı geçen haftalarda e, hükümetten yana bir tavır aldı. E, İleriki süreçlerde e, sanırsam Metin e, Feyzioğlu'nu bir e, AK Parti e, milletvekili adayı görmemiz e, ihtimaldir. E, dolayısıyla son e, süreçlerde yaptığı tüm açıklamalar e, hep hükümet e, aleyhine olmuştur. E, dolayısıyla baroların da, Barolar Birliği'nin de e, yani il barolar şahs olarak e, yaptığı açıklamalar var. E, Metin Feyzioğlu'na daha önceden e, bir e, seçim e, süreci sunmuşlardı. E, dolayısıyla e, on baronun imzası yeterli iken on iki baro e, imza atmışlardı bu konuda e, yeni bir seçim için. Fakat e, Metin Bey e, bunu reddetmişti. Arkadaşlar bu hafta e, Halkların Demokratik Partisi de e, milletvekilliği düşürülen ve gözaltına alınan iki milletvekili için, daha doğrusu bunu sonradan genele yayarak e, bir adalet yürüyüşü başlattılar. E, tabii e, aslında e, haklı oldukları, yani hakları olan e, yürüyüş hakkı, protesto hakkı e, çoğu yerde engellendi. E, çoğu yerde milletvekillerine, e, H D P milletvekillerine e, biber gazları sıkıldı, müdahale edildi. E, o süreçte gözaltına alınan çok e, partililer oldu. E, dolayısıyla bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi ve e, Millet e, Birliği de e, tepkilerini aslında dile getirdiler. İşin gerçeğini söylemek gerekirse. Yani e, biliyorsunuz e, geçen haftalarda e, yıl dönümüydü Sayın Kemal Bey'in adalet yürüyüşünün. E, tek bir e, amblemle e, başlayan adalet söylemi tüm e, partilere, e, tüm e, sivil toplum kuruluşlarına, demokrasiden yana olan tüm kesimlere e, yayılmıştı ve katılımlarını sağlamışlardı. O günden bugüne aslında adalet adına e, bir şey değişti mi diyecek olursanız e, değişmedi. Daha da kötüye gidiyor keza. E, bu son zamanlarda e, yapılan anket araştırmalarıyla AK Parti'nin e, tamamen otuzların altına düştüğü, oy oranının otuzların altına düştüğü e, gerçeğiyle karşı karşıya olduğu için e, bugünlerde söylemlerini, yani e, nasıl diyelim, e, tepkisel söylemlerini e, ya da e, o e, yumuşak dillerini e, hiçbir zaman, gerçi hiç olmadı o yumuşak dilleri ama o e, ayrıştırıcı, o e, ikilemci söylemlerini çok daha e, üst seviye bu son zamanlarda taşıdılar.
E, baskıları gerek gazeteciler üzerine olsun, e, gerek muhalif gruplar üzerine olsun baskılarını daha çok artırdılar. E, biliyorsunuz meclis açılır açılmaz e, bir bekçiler, e, bekçilik e, kanunu geçirdiler. Bu son hafta e, gündeme düşen bunlarla ilgili yeni bir haber ortaya çıktı. E, değerli dostlar, e, namus bekçiliği de yapacaklarmış. E, şöyle ki e, aslında haberin e, konu başlığı öyle. Yani bekar e, ve dul olan kadınların da evlerini gözetleyebilme haklarına sahip oluyorlarmış. Namus bekçiliği yapıyorlarmış. E, bu süreçten sonra bakacağız ne kadar şikayet konusu var ya da e, nasıl bir prosedür uygulanacak. Bu da çok ilginç. E, özellikle üç ay bilemeden altı ay e, eğitim alıp sokağa salınan bu insanların, hani bu eğitim sürecine bakarsanız insanların namusunu nasıl bekleyeceğini, özellikle vurgu da yapılıyor. Bekar ve dul kadın yani. E, bunun süreçlerini göreceğiz tabii ileriki zamanlarda. E, dolayısıyla değerli dostlar, e, son zamanlardaki bu e, oy kayıpları ister istemez e, hükümet tarafından da, e, mevcut hükümet tarafından da farklı e, hareketliliği diyelim aslında, parti içi hareketliliği gündeme getirdi. En son e, hafta genel merkezine, yani AK Parti Genel Merkezi'nden e, il ve ilçe başkanlıklarına yapılması gereken bazı e, ne diyelim, kanun mu diyelim, maddeler ileri sürülmüş uygulaması gerektiği konusunda. E, çünkü kendileri de e, toplumdan koptuklarını, e, sokaklardan koptuklarını, insanlardan koptuklarını gayet iyi biliyorlar. E, şu anda AK Parti denildiği zaman saray ve zümresi dışında bence e, pek de bir e, göze çarpan bir şey yok. Yani elde avuçta tutulan. E, dolayısıyla böyle bir genelge hazırlamışlar. E, İlçe ve il teşkilatlarına e, sunmuşlar. Onun haricinde değerli arkadaşlar, o süreci de iyi takip etmek gerekiyor. E, seçim kanunu e, son zamanlarda sürekli dillerinde bir seçim kanunu, seçim kanunu dolaşıyor. E, İki parti, yani Cumhur İttifakı içe bu bünyesinde bulundurduğu şu an itibariyle partilerle bile e, birinci turda, yani getirdikleri bu sistemle, yeni sistemle birinci turda dahi seçilemeyeceklerini işaret ediyor. Dolayısıyla e, burada e, Gelecek Partisi e, ve bir diğeri e, Davutoğlu ve Babacan'ın kurduğu iki partiden bahsediyorum. Bu partilerin de bu erimeye aslında ön ayak olduğunu gösteriyor. Bunun için yeni seçim sistemi adı altında bu partilerin seçime girmelerini engelleme adı altına bazı çalışmalar yaptığı duyumlar var. İleriki süreçlerde netliği ortaya çıkacaktır tabii. Onun öncesinde biliyorsunuz milletvekillerinin kendi partilerinden istifa edip başka partiler geçmesini engellemek için bazı çalışmaları vardı AK Parti'nin. Bununla ilgili aslında bunlarla ilgili çalışmalar dediğim gibi yani gelinen A K P'nin gelinen bu süreçte hakikaten devlet insanlar nezdinde artık bir geçerliliğinin olmadığını kanıtlamış durumda. Bu süreçte değerli dostlar iki bin yirmi üçe gelirken bir erken seçim olur mu ya da o süreç beklenir mi gibi bir algı da yaratıldı. Çoğu izlediğim düşünürler ya da gazeteci yazarlar olsun, Erdoğan'ın bu süreçte kaybedeceği bir seçime daha öncesinde giremeyeceğinin altını çiziyorlar ki aynı fikirdeyim. Ondan dolayı belki de iki bin yirmi üçü bekleyeceğiz değerli arkadaşlar. Bu hafta gündeme almak istediğim konular bu kadardı. Çok kısa kısa geçtim. Sizin de fazla zamanınızı almamak adına. Haftaya görüşmek üzere diyelim. İyi haberlerle kalın, hoşça kalın, dostça kalın değerli dostlar.